Evet, maç öncesi aslında hem top bizdeyken hem top rakipteyken neler yapabileceğimizi oyuncularımızla e, konuşmuştuk. Planlarımız vardı. İlk yarı bu planları biraz daha net bir şekilde uyguladık. E, iki sıfırla girdik içeri. Yani bu bizim için önemliydi. İlk golü atmak önemliydi. E, burada hem pozisyonlara girdik hem rakibimize pozisyonlar verdik. İlk yarı özellikle e, Saint-Maximin'in geçişlerinden verdiğimiz pozisyonlar oldu. Burada tabii ki biz Kaan'ı da daha önde kullanmaya çalıştık. Çünkü Saint-Maximin'in geriye dönüşleri özellikle savunma yapmada e, önde kalan bir oyuncu. Onun arkasını kullanmaya çalıştık. E, ama dönüşlerde de geçiş şansları verdik. Kötü yaptığımız şeylerden biri çok fazla yüksek top oynadık. Özellikle ilk yarı. Yani yüksek topları da Osimhen'in de daha yukarısına, yani vücuduna, ayağına oynayabileceğimiz paslar aslında bize daha net oyuna çıkma şansları verebilirdi. Pası ne zaman yaptığımızda rakibimizi kolay bir şekilde çözdük ama yüksek toplar bizim için başarılı bir oyun değildi. Bence geçen seneye baktığımızda bu seneki maç tabii ki çok daha zevkli oldu. Çok daha pozisyona girdi iki takım da. Hem pozisyon hem gol hem gol beklentisi hepsi çok yüksekti. Maçın başından sonuna kadar bence üç sıfırı da yakaladıktan sonra defansif biraz da dizilişe son bölümde geçtik. Yani bu çok benim yapmadığım bir şey ama e, rakibimizin yaptığı hamleler. Bizim de bir haftada oynadığımız üç maç aşağı yukarı aynı oyuncularla oynadık. Bu üç maçta da yorgunluklar tabii ki maçın sonuna doğru çıkmaya çalıştı. Biraz daha bekledik, biraz daha e, geride savunma yaptık ama üç birlik galibiyeti koruduk. Rakibimizin de önemli hamleleri oldu, önemli pozisyonlar yakaladı. Burada rakibimize de pozisyonlar verdik. Ama hiç yanımıza rakibimize yaklaştırmadık ve e, bugün özelinde çok önemli, çok değerli bir galibiyet aldık. Öncelikle oyuncularımı e, kutlamak istiyorum. Büyük Galatasaray camiasına, Galatasaray taraftarına bu galibiyeti armağan etmek istiyorum. Çünkü burada alınan galibiyet çok önemli. Derbilerde alınan galibiyet çok önemli. Ama iki takımı da tebrik etmek gerekiyor. Bence oyun olarak iyi işler çıktı iki takımdan da. E, temiz bir maç oldu. Bence e, maç içi olayı, e, kavganın, dövüşün olmadığı bir maç da oldu. Bu anlamda da e, güzel bir gündü. E, burada da e, bence stat atmosferinin de e, güzel olduğunu ve e, kazandığımızda da e, bizim de doğru bir şekilde maçı e, bitirip içeriye girdik ve e, güzel bir akşam oldu bizim için. Yani şöyle e, aslında son haftalara baktığımızda bütün dünya futbolculara üzerine binen yüklerden dolayı şikayetçi. Birçok futbolcu artık greve mi gidelim, farklı bir şey mi yapalım diye şikayetçi. Aynı şikayetleri ben de sezon başı söyledim. Milli oyuncular, işte lig geç bitiyor, çok maç sayısı fazla, çok erken başlıyor. Mesela biz daha oyuncular geldikten bir hafta on gün sonra e, Süper Kupa maçı koyuldu. Yani e, o yüzden yani bu oyuncuların bir sezona hazırlanma, e, bir formlarını bulma, e, takım olarak da bunu yakalama, transfer dönemi. Yani bunlar e, geciktiği sürece e, tabii ki orada kazalar yapabiliyorsun, hatalar yapabiliyorsunuz. Ben de hata yaptım, takım olarak da hatalar yaptık. E, o bölümde de eleştirilmek gayet normal. Yani bir takım Şampiyonlar Ligi'ne katılamıyorsa Bizim gibi bir takım. Yani ne kadar eksik olsak da iki maçta da yani Davinson Sanchez'in olmaması, bir maç Kaan'ın, bir maç Abdülkerim'in olmaması, özellikle savunma anlamında yaşadığımız sıkıntılara baktığımızda yani ne kadar eksik olursak olalım ama yine de bizim bu turları geçmemiz, Şampiyonlar Ligi'ne katılmamız gerekirdi. Orada kendimi de kendimizi de eleştiriyoruz tabii ki. Ama bu bir süreç, form tutuyoruz, form yakalıyoruz. Rizespor maçıyla başlayan, yani transfer dönemini bitirdik. Transfer dönemi bitirdikten sonra daha güçlü olduk. Yani daha rahatız, daha güvenliyiz. Oyuncularımız burada olduğunu biliyor. Çok zor da bir transfer dönemi geçti. Üzerimizde çok büyük bir baskı var. Yani iki senenin şampiyonu olarak gerçekten yani transfer döneminde işte bana, yönetimimize, başkanımıza yapılan ya inanılmaz bir baskı var. E, bu baskının da tabii ki e, bu bir istek yani. Bu isteğin de gayet normal karşılanması gerekiyor. En iyisini istiyorlar. En mükemmelini istiyorlar. Biz de en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama gelen oyunculara da bir süre vermemiz gerekiyor. Yani bu süreleri geçtikten sonra takım olmaya başlıyorsunuz. Birbirinizi tanıyorsunuz. Artık daha takımız, daha birbirimizi tanıyoruz. Bundan sonraki maçlarımız bizim için daha da performans olarak daha yukarılara gideceğimiz maçlar olacak. Bugün başlayan kulübeye baktığımızda çok değerli oyuncular var. Yani dokuz on tane çok değerli, hepsini koyup oynatabileceğimiz oyuncular var. Önemli bir kadroya sahibiz ve hem Türkiye'de hem Avrupa'da başarılı olmak istiyoruz. Hatalar yaptık, oraları kapattık. Artık e, yeni başarılara, yani ligde altıda altı yaptık. Yine Avrupa Ligi başlıyor. Avrupa Ligi'ne odaklanmamız gerekiyor. Orada Türkiye'yi temsil edeceğiz. Bunun için çok daha iyisini yapmamız gerekiyor. Tekrar e, yeni bir yarış aslında çarşamba günü bizim için başlıyor. Yani şöyle, e, birincisi bence e, Sayın Mourinho ile de şeyimiz çok iyi geçti.
Teşekkür ederim.
Maç öncesi tokalaştık, maç bitti tokalaştık. Gayet güzel bir şekilde e, ayrıldık. Yani bizim gibi profesyoneller bu kadar üst düzey e, hocalara yakışır şekilde bunu yaptık. E, sarı kartlara gelince bence yani çoğu doğru olduğunu düşünüyorum. Yani şu an seyretmedim. Maç içi verilen sarı kartların doğru olduğunu düşünüyorum. E, penaltıda da bir değme var. Yani orada da hakemin takdiri belki VAR'dan gelir miydi, pozisyon gelmez miydi ama hakem penaltı verdikten sonra bir dokunuş da var orada. E, bunu da e, kulübeden ki ekrandan net bir şekilde gördüm. Ben sarı kartların doğru olduğunu düşünüyorum oyun içerisindeki. E, burada dikkatli olduk. İkinci sarı kartı görmedik. Yani bunlar önemliydi bizim için. Ama e, maçın geneline baktığımızda dediğim gibi temiz bir karşılaşma oldu. Saha içinde de çok oyuncular arasında da bir kötü bir şey görmedik. Bence genel olarak yani hakem yönetimini tabii ki yüzde yüz değerlendiremem. Bütün pozisyonları izlemedim ama genel olarak iki takıma da e, kararları e, doğru bir şekilde verdiğini düşünüyorum ama e, gördük, izledikten sonra daha net bir şey söyleyebilirim. Şöyle tabii ki yani objektif olarak baktığınızda son iki senenin şampiyonu ve kadro olarak da e, Ligin en iyi kadrolarından sahip bir takıma karşı e, bu açıklamaları yapmanız normal. Yani hedef olarak bizim seçilmemiz gayet normal. Türkiye yeni geldi, e, Türk futbolunu tanımaya çalışıyor, takımları tanımaya çalışıyor ve kendisine e, Türkiye, Türk futbolu, takımlar, olaylar nasıl anlatılıyor onu da bilemeyiz. Yani burada bence Mourinho'yu da bazı konuşmalarında, demeçlerinde suçlamamak lazım. Çünkü onu öyle anlatıldığında e, çok daha farklı bir şekilde değerlendirebilir, konuşabilir. Yani burada objektif olarak iki tarafında yaklaşması bence çok önemli. Yani ona verilen doneler, burada ona konuşması için söylenen şeyler bazen e, teknik adamların da hata yapmasını sağlayabiliyor. Hata anlamında söylemiyorum, yani konuşmalarından dolayı diyorum. E, bu da bir strateji aslında. Yani futbolda da strateji var, saha içinde de strateji var, dışarıda da bu stratejiyi yapıyorsunuz. Bazı teknik adamlar daha çok yapıyor, bazısı daha az yapıyor. Ama ben e, demin de söyledim, yani Fenerbahçe'yi yenmek bizim için önemli motivasyondu. Yani maç öncesi de şunu söyledim, rakibin teknik adamının kim olması hiç önemli değil benim için. Sadece yani burada derbi oynuyoruz, Fenerbahçe'ye karşı kazanmak çok önemliydi. E, bu da bizi e, tabii ki bugün çok mutlu ediyor. Maç bittiğinde bu mutluluğu yaşıyoruz. Tekrar oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Yani başkanımızı, yönetim kurulumuzu hepsine e, buradan tebrikler. Yani taraftarlarımız burada statta hala bekliyorlar orada ve e, bu zorluğu çekip bizi desteklemeye geldiler. Onlara bu galibiyeti yaşatmak da ayrı bir mutluluk bizim için. Ya aslında maç öncesi de özellikle biz oyun kurarken Yunus'un biraz daha mobil bir şekilde yani merkeze girmesini e, istemiştik. E, ama bazen statik kaldık. Yani Sara da bazen statik kaldı, e, Yunus da. İkisine de özellikle oyun kurmada e, saha içi değişkenlikleri göstermesini istedim. Bu şekilde Mertens'i de bir pozisyon, bir iki pozisyon boş buluşturduk. Sara'yı kenarda boş buluşturduk. Yani e, Yunus'tan da istediğim topa daha çok gitmesi, daha çok dokunmasıydı. Bence oynadıkça gol de çok önemli. Yani gol bir takımın performansını ve oyuncuların performansını yükseltebiliyor. Yani iki sıfırın rahatlığıyla daha iyi oynadığımız bölümler de oldu. Ama bir yandan da rakibinizin hep oyunu force etmesi, demin de söyledim. Onlar da oyun içerisinde çok fazla pozisyona girdi. Ama Yunus'un performansından çok memnunum. İyi gidiyor. üç maç arka arkaya oynadı. Maça oynamaya çok ihtiyacı vardı. Arka arkaya maç oynamaya çok ihtiyacı vardı. Onun da performansını daha yukarıya doğru çekiyor. Ben biraz tabii demin de değinmiştim. Aslında Saint-Maximin'in e, savunmayı yapmaması aslında bizim orada e, kullanmak istediğimiz onun arkası veya içeride Kaan'ın yine merkezde buluştuğu toplar, içeride buluştuğu ve çizgide buluştu. Onun arkasında çok rahat bir şekilde topla buluştu. Ama buradan e, biz kullanamadığımız toplarda savunma geçişleri e, bize rakibin hücum geçişleri oldu. Burada da sıkıntı yaşadık. Ama Yunus'tan da hep merkeze girmesini istemiştim. Çünkü e, İsmail Jakobs'u daha yuk- yuk- yukarıya yükseğe çıkartıp Yunus'un içeride boş buluşmasını istedim. Bu oldu zaman zaman. Sara'nın buluşması oldu. Dries e, stoperlerin önünden çıktığında boş buluştu. Yani bunlar da önemliydi. E, rakibimizin tabii ki yani Bize göre karşılamaları daha farklı, e, savunması daha farklıydı. İkinci yarı biraz daha değişik oldu. Özellikle dediğim gibi üç birden sonra daha değişik oldu. Ama e, oyuncularımdan özellikle bu mobiliteyi e, istemiş oldum hep.
Peki B planına ihtiyaç duydunuz mu maçta?
Yani B planı olarak e, demin dediğim gibi biraz yani üç bir sonrası defansif dizilişe, yani beşliğe döndük. Rakibin yaptığı hücum hamleleri, iki forvete dönmesi, önde beş altı kişiyle hücum etmeleri. Biraz da yorgunluk, biraz da e, diziliş olarak skoru koruma. Burada B planı ikinci yarı yani beş üç iki şeklinde, beş iki üç şeklinde e, dizildik. E, iki kanadı koyduk. Osimhen for merkezdeydi. Arkasına Berkan, Kerem girdi. Arkayı beş kişiyle savunmaya çalıştık. Burada da tabii ki kendi oyumun biraz dışına çıktım aslında. Biraz daha skoru korumak istedim. Orada da verdiğimiz pozisyonlar oldu. Ama bence genel olarak hazırlanış, istek ve e, yani burada Lucas Torreira ve Gabriel Sara'nın performansı bence orta sahada e, rakibimizin orta sahasının daha önüne çıktı, daha yükseğe çıktı. Genel olarak beklenen e, İsmail, e, Fred, Szymański üçlüsünün daha güçlü, daha başarılı olacağıydı ama bence orta saha performansı olarak rakibimizin çok üstüne çıktık. Zaten kırk beşinci dakikada bir değişiklik geldi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.